Merhaba arkadaşlar. Bugün Unileague'de inanılmaz mücadeleci bir maçımız oldu. Acaba bugünkü takımınızla alakalı düşüncelerinizi öğrenme şansımız var mı?
Öncelikle e, maçın tabii ki bu şekilde zorlu geçeceğinin bilinci içerisindeyiz. Ve bütün hafta boyunca antrenmanlarımızı teknik rakibi iyi analiz ederek, özellikle rakibin tabii ki uzun süredir antrenman yapması, yaz aylarında antrenmanlarını kesmemesi ile fiziksel bir üstünlüğünün olacağının bilinci içerisindeydik. Ancak bütün önlemlerimizi, savunma ve hücumdaki bütün teknikle, taktiklerimizi, o oyun planımızı ona göre hazırladık. Bugün ben oyuncularımın hepsini teker teker sahada olan, bench'te olan herkesi tebrik ediyorum. Tamamen tasarladığımız planımıza, oyun planımıza hem hücumda hem de savunmada gerçekten sadık kaldılar. Oyun planımıza sadık kalmalarıyla beraber zaten maçın bize geleceğini biliyorduk ve kazandılar. Tribünleri dolduran her iki takımın seyircisine de çok güzel maç izlettiğimizi düşünüyorum. Kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı alnlarından öpüyorum, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir konuşmaydı. Sizden de fikirlerinizi almak isteriz. Maç sırasında nelere dikkat ettiniz? Arka, takım arkadaşlarınız konusunda bir şey söylemek isterseniz mutlaka duymak isteriz.
Yani öncelikle hafta içi çok iyi hazırlandık gerçekten. Çok çalıştık. Ee, bu hafta gerçekten hiç boş yapmadık. Yani haftanın dört günü çalıştık. Rakibimizi çok iyi analiz ettik. Yani sahaya çıkarken artık teknik taktik olarak her şey hazırdı. Sadece mücadele kısmı kaldıydı işin. Çok iyi de mücadele ettik. Koçumuz da çok iyi yönetti bizi. Kazandık, çok mutluyuz yani. Devam.
Peki Musmer Unileague'de bir sonraki maçlar için seyircilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Özellikle taraftarlarımız da çıktı. Bugün Güzelyurt'a kadar geldi. Onlara da çok teşekkür ederiz. Çok güzel desteklediler. Yani bizi desteklemeye devam etsinler. Bugün de çok güzel bir maç oldu. Böyle devam.
Pekala, sizi tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.